17 Kasım 2020 BİM kataloğunda kozmetik ürünleriyle abur cuburlar var. Tüm ürünlere tek tek ve net resimlerle bakacağız. Baştan söyleyelim, Oradan Buradan kanalında tahmini içerikler yer almaz, gerçek resmi ürünler yer alır. Makyaj aynası aydınlatması ayna dahil değilmiş. 27.90. BİM 17 Kasım 2020 aktüel ürünlerinde Nature Love eğimli ayak törpüsü 4 farklı rengini görüyoruz. 5.95. Nascita 3 boyutlu profesyonel saç fırçası 12.90. Genelde bu marka BİM'in salı kataloglarında tercih ettiği ürünlerden. Nature Love konjak makyaj temizleme süngeri gri ve yeşil renkli 6.95. Nature Love kurdeleli kadife toka 6.95, lacivert, bordo ve siyah renkleri var. Taş peluş kadife örgülü 9.95. EDT erkek parfümü Absolute Blue markasından 22.90, 90 mililitre. Bir de kadın parfümü var Bella Vista XO markasından, bu da 90 mililitre 22.90. Kaş kirpik bakım serumu 8 mililitre 27.90. Videonun başında hatırlatalım değerli arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz yaklaşık 410.000 kişilik ailemize katılmayı sakın unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmına lütfen yazın. Elidor Süper Saç Kremi 170 ml 12.90. LED uzaktan kumandalı ampul. Mesela bu da nasıl? Takıyorsunuz avizeye, kumandasıyla istediğiniz ışık şiddetini ve rengini ayarlayabiliyorsunuz. 29.90. Golden Rose'dan dudak koruyucu 9.95. Golden Rose markasından pudra Silky Touch. 3 farklı ton var, 11.50. Note markasından Lip Gloss 12.90. Note markasından bir de maskara gelecek 17 Kasım'da BİM Market'e 19.90. Note Ultra Black Eyeliner, bunun da fiyatı 14.90. Flormar Kajal Liner Deep Black 8.95.
Mara saç maskarası. Bu da arkadaşlar 12.90. Saç maskarası ile alakalı bir şey de ilk kez görüyorum. Normalde maskara hep kataloglarda görüyoruz. 12.90 arkadaşlar bu ürün. Yüz maskesi 3 boyutlu. Tek kullanım 4.95. Bu da arkadaşlar kolajen destekli göz çevresi maskesi, gözaltı torbaları, şişlikler, kırışıklıkları karşı etkiliymiş. 6.95 30'lu. Yoğun terapi el maskesi. Bu da arkadaşlar 7.95. Bir de ayak bakım maskesi var. Bu da aynı fiyat 7.95. Yeşil elma özlü. Aktif karbon siyah burun bandı 6 tane var içerisinde 7.95. Mara kolay manikür 150 mililitrelik kutusu 9.95. Simple yüz temizleme jeli 150 mililitre, sabun içermiyor 17.90. Sirasept'in yılların markasıdır. Nemlendiricili bakım kremi 30 mililitre 1.95. Neutrogena ayak bakım kremi nasırlaşmış ayaklar için özel bir kremmiş 13.90. Okey prezervatif 15 tane var içerisinde 17.90. Derbi tıraş paketi Derbi Samuray 3 Platinum altılı ve yanında 200 ml köpük 14.90, bence güzel bir set fiyatı. Sölingen'den seyahat seti, neler var peki bu seyahat setinde? Tırnak makası, cımbız ve törpü. 3 tanesi 14.90. XO markasından deodorant, az önce parfümler vardı aynı markaya dair. Bunlar da deodorant hanımefendiler için 150 ml 4 farklı kokuda 7.95. Abur cuburlarda neler var? Milka bütün fındıklı karamelli çikolata 300 gram 16.50. Koska halis tahin helvası 400 gram ve sadece BİM mağazalarında varmış bu ürün 9.95. Kahve Dünyası'ndan Antep fıstıklı gofret, gofrik mini 125 gram 11.90. Kahve Dünyası Antep fıstıklı kare çikolatada bol fıstıklı 8.95 100 gram. Oreo Hindistan cevizli kremalı bisküvi 8.50 192 gram. Kahve Dünyası'ndan bademli kare çikolata 100 gram 7.95. Bütün bademler var içerisinde. Çok güzel duruyor gerçekten. Lupo çikolata dolgulu kek sufle 4 tane var içinde 7.50. Biscolata Johnny çikolata parçalı fındık kremalı külah 7.50.
Biscolata Minis bitter çikolatalı gofret 7,50. Ülker Dankek frambuazlı rulo kek 5,50. Ülker Deluxe yumuşak kurabiye 114 gram 4,95. Ülker 9 kat tat muzlu gofret 2,95. Biscolata Veni çikolatalı portakallı gofret 2,95 ince çıtır çıtır. Vaps karamelli çikolata kaplamalı bisküvi aynı Ülker Albeni'ye benziyor sanki 2,50. Delitz bisküvi incirli ve elmalı 1,95. Ülker Crispy ketçaplı kraker 1,95. Dido gofret karamelli 1,75. Laviva süt dolgulu çikolata. Bu da Ülker'in böyle son zamanlarda çıkarttığı çikolatalardan biri. 1,45. Vaps az önce karamelli olanı vardı. Bu da bol çikolatalı olan 50 gramlık kek 1,45. Ve arkadaşlar birçoğumuzun çok sevdiği, benim de bayıldığım Dankek ıslak kek 40 gramlık ambalajında çikolatalı ve vişneli çeşitleri var. Bunların da fiyatı kampanya dahilinde BİM 17 Kasım kataloğunda 1 TL.